Sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün güneş tutulmasını konuşacağız. Artık tutulma mevsimine geldik. 20 Nisan sabah saat 7:12'de Koç burcunun 29 derecesinde bir güneş tutulması meydana gelecek. Oldukça güçlü enerjiler barındırıyor içinde. Bu hibrit bir tutulma arkadaşlar. Yani dünyanın farklı bölgelerinden farklı şekillerde görülecek anlamına geliyor aslında özetle. En son 2013 tarihinde bu tutulmayı yaşamıştık. Yine bir hibrit tutulmasıydı. Tabii ki gezegen konumları farklı olmakla birlikte 2013 senesinde aynı olaylar değil fakat benzer gündemlerinizin olabileceği anlamına geliyor esasında. Şimdi Koç burcunun 29 derecesi aslında biraz daha kolektif olarak daha savaşkan, daha öfkeli, daha rekabetçi, daha atak, daha böyle şok edici bazı olayları yaşamama ihtimalimizi gösteriyor. Ancak bireysel hayatlarımızda tutulma hem Jüpiteryen olması hem de coşku ve o Koç burcunun coşku ve enerjisiyle aslında şans ve fırsatları da kendi içinde barındırıyor. Evet sevgili yükselen yaylar, 29 derece Koç burcundaki bu tutulma sizin hayatınızda 5. ev konularını aktif olması demek oluyor. Yani 5. ev konuları biraz daha geniş bir aslında yelpazede konulardır. Birincisi burası biraz daha aşk ve flört evimiz arkadaşlar. Hayatınıza bu tutulma ile birlikte önümüzdeki 2 yılı da etkileyecek derecede önemli olan biri hayatımıza aslında girebilir. Ve bu enerjiyi çok coşkulu, çok cesaretli, çok böyle motivasyonlu bir şekilde hissedebiliriz. Belki hiç ummadığınız bir şekilde hayatınıza biri girebilir ve çok büyük bir aşkla, çok büyük bir şevkle bu enerji oluşacağı için böyle bir ilişkinin başlangıcı arifesinde olabilirsiniz. Ummadığınız bir şekilde aniden karşınıza çıkacak bir insanla bir ilişki fırsatı hayatınıza gelebilir. Veya uzun zamandır beğendiğiniz bir insan vardır, biri vardır. Gidip açılabilirsiniz ve bunu böyle çok hızlı bir şekilde, spontan bir şekilde yapabilirsiniz. Artık ben konuşacağım, açılacağım ve hayatıma istiyorum bu insanı deyip çok hızlı bir şekilde atağa geçebilirsiniz. Burası aynı zamanda yaratıcılıklarımızın, sanatsal yeteneklerimizi de gösterdiğimiz alan arkadaşlar. Dolayısıyla belki bu yeteneklerimizi ortaya çıkarabileceğimiz hayatın bize bir fırsatı olabilir. Sizin için belki de bu bir kendinizi sahneye, özellikle bu sanatla ilgili, yaratıcılık faaliyetlerle ilgilenen sevgili arkadaşlar, kendinizi birden sahnede bulabilirsiniz ya da güzel bir teklif alabilirsiniz. Son derece yaratıcılığı, enerjisi, cesareti içinde barındıran bir tutulma bu.
Burası hobilerimizin hayattan daha yaparken böyle hayattan daha keyif aldığımız, biraz daha böyle hayatı daha keyifli, daha eğlenceli bir şekilde yaşadığımız bir alandır. Şimdi bu tutulma ile birlikte aslında o yeteneklerimizi ortaya koyabileceğimiz, belki yeni bir hobiye başlayabileceğimiz ama bu öyle bir hobi olur ki aslında sonraki yıllarda da hayatınızın tam temel taşı olur arkadaşlar. Özellikle Temmuz ayından sonra bu daha görünür bir şekilde bunu hissedebilirsiniz hayatınızda. Çünkü Temmuz ayında artık Kuzey Ay düğümü, Kuzey yönü Koç burcuna geçmiş olacak ve 18 ay boyunca tutulmaları Koç burcu ve Terazi burcu aksında yaşayacağız. Sizin için de bu işte yeni bir ilişkinin başlangıcı, belki yeni bir hobiye başlangıcınız, bir sanatsal faaliyeti ortaya çıkarma biçiminiz ve bunun çok kalıcı, çok coşkulu, çok böyle belki de bir risk alarak, belki de riskli bir yatırım yaparak da başlayabilirsiniz. Aslında bu enerji ve coşkuyu içinde barındırabilir. Şimdi bu Jüpiteryen dedik. Şu an böyle bir ilişki ya da hobi ya da bir sanatsal faaliyetiniz ya da bir riskli yatırımınız, attığınız her tohum özellikle bu sene 21 Mart'tan sonra, Temmuz ayından sonra, bu sene Temmuz'dan sonra daha görünür, daha büyüyen bir enerjiyle ilerleyecek arkadaşlar. Tutulmanın tetiklendiği tarihler var. 26-28 Nisan arası önemli. Bir de 13 Mayıs'tan sonrası Mayıs ayı 20 Nisan'da bir şey olmayabilir. Ama 13 Mayıs'tan sonrası Mayıs'ın sonuna kadar ki Haziran'da da Temmuz'da da bunu tetikleyen tarihler olacak. O zaman geldiğinde konuşuruz. Daha bu fırsatın size geleceği, size akacağı bir zaman dilimi olacak. Size heyecanlandıran, bu anlamda sizi coşturan, sizi harekete, eyleme geçiren her ne varsa bunun peşinden mutlaka gidin arkadaşlar. Şimdi 20 Nisan'da mutlaka bir şey olmaz dedik. Eğer doğum haritalarımızda 25 derece ile 29 derece arasında gezegenleriniz varsa bu belki biraz daha hızlı bir şekilde bu tarihlere daha varmadan hızlı bir şekilde gündeminize yerleşebilir. O yüzden doğum haritalarınızda hepimiz doğum haritalarımıza bize özel olduğu için farklı yaşam alanlarında bunu belki 6 ay sonra ya da belki de tutulma günü veya tutulma gününün etrafındaki günlerde hissedebiliriz. Bu tamamen doğum haritamıza bağlı. Evet, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videolarımı beğeniyorsanız da beğen tuşuna basıp yorum yaparsanız, destek verirseniz çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sonraki videoda görüşmek üzere.